Sen Allah'ın şeriatını koruyacaksın da senin muhtaç olduğun yerde Allah seni tağutların ayaklarının altında ezdirecek mi?
Sen Allah'ın şeriatını koruyacaksın. Senin muhtaç olduğun yerde Allah altında ezdirecek.
Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun?
Sen böyle bir Allah'a mı?
Sen Allah'ın dininin ihtiyaç duyduğu yerde Allah'ın şanını yücelteceksin.
Sen Allah'ın şanını yücelteceksin.
Allah Resulü'nün yaptığı gibi وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ
Allah Resulü'nün yaptığı gibi وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ
tekbir edeceksin. Rabbini tekbir edeceksin.
Rabbini tekbir edeceksin.
Allah senin küçük düşmene mi müsaade edecek?
Allah senin küçük düşmene mi müsaade edecek?
Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun?
Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun?
Senin inandığın, namaz kıldığın, secde ettiğin, dua ettiğin Allah böyle bir Allah mı?
Senin inandığın, namaz kıldığın, secde ettiğin, dua ettiğin Allah böyle bir Allah.
Böyle bir Allah'sa namaz kılma zaten.
Böyle bir Allah'sa namaz kılma zaten.
Böyle bir Allah'sa kurban kesme zaten.
Böyle bir Allah'sa kurban kesme zaten.
Böyle bir Allah'sa tesbih etme zaten.
Böyle bir Allah'sa tesbih etme zaten.
Böyle bir Allah'sa tesbih etme zaten. Allah'ın dinini muhafaza etmeyen göbek alimlerine söylüyorum.
Allah'ın dinini muhafaza etmeyen göbek alimlerine söylüyorum.
Diploma alimlerine söylüyorum.
Diploma alimlerine söylüyorum.
Akademisyenlerimize söylüyorum.
Akademisyenlerimize söylüyorum.
Televizyonlara çıkıp lak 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 konuşmayı bilip de Allah'ın şeriatı çiğnendiği zaman ağızlarından çıt çıkmayanlara söylüyorum.
Televizyonlara çıkıp lak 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 konuşmayı bilip de Allah'ın şeriatı çiğnendiği zaman ağızlarından çıt çıkmayanlara ya da reisin kininden ve düşmanlığından korkanlara söylüyorum.
Ya da reisin kininden ve düşmanlığından korkanlara söylüyorum. Reis falan.